Terörle mücadelede ağır bedeller ödeyen Türkiye, son 10 yılda meydana gelen 10.080 iç güvenlik olayında toplam 818 askerini şehit verdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 2290 personeli de yaralandı. Şehitlerin üçte birinin mayınlı ve bombalı tuzaklarda hayatını kaybettiği ortaya çıktı. CHP Aydın Milletvekili Profesör Doktor Metin Lütfi Baydar, Başbakan Erdoğan'ın yanıtlaması talebiyle terör olaylarında şehit düşen TSK personeli sayısını sordu. Cevap Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz'dan geldi ve terörün son 10 yılda kaç asker ailesinin ocağına ateş düşürdüğünü ortaya koydu. En acı bilgi ise 268 vatan evladının yaşanan çatışmalarda değil, terör örgütünün kurduğu mayın ve bomba tuzaklarında hayatını kaybetmesi.
أنزلنا على قومه من بعده.
Bakan Yılmaz meydana gelen 10.080 olayın 2152'sinde sıcak çatışma olmadığını açıkladı. Bu olayların mayınlı saldırı, patlayıcı madde kullanma, sabotaj, yol kesme, adam kaçırma şeklinde gerçekleştiğini söyledi. Terör örgütünün hain tuzaklarında hayatını kaybederek şehit düşen asker sayısı 268, yaralı sayısı ise 1033. Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, 1 Ocak 2010, 16 Temmuz 2012 tarihleri arasında meydana gelen tüm iç güvenlik olaylarında ise 233 askerin şehit düştüğünü, 537'sinin ise yaralandığını açıkladı. Bu dönemde mayın ve patlayıcı nedeniyle hayatını kaybeden asker sayısı 55, yaralı sayısı ise 197.